Allah kahretsin. Eh, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bu dünyamızı hatırlamışsınızdır. Bu arada hepinize merhaba. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu dünyamızı hatırlamışsınızdır. Burada at çiftliği yaptığım için burada bu kadar at var. Buraya bir tarla gibi bir yer yapıyorum. Orada camimiz var. Şimdi arkadaşlar ben bu dünyaya ne yapalım diyorum biliyor musunuz? Buraya bir otel yapalım diyorum. O zaman ben otel için malzemeleri alayım, geleyim. Evet, malzemelerimizi aldım gördüğünüz gibi. Bir tane cilalı karataş düğme, bir tane demir kapı, bir tane demir bloğu, bir tane altın bloğu. Nereye yapalım? Nereye yapabiliriz? Şu patlamanın yerine yapardım da. Bakın. Şurada akvaryumumuz var. Burada bu binamız var. O başkan binası. Bakın şurası apartman. Şurayı ben e, otel diye yazmıştım kapısına. Yeniden A P T yaptım. E, nereye yapalım? Nereye? Aşkilitolar buraya yapıyorum. <laughs> mister Beast'in bir tane videosunda e, kapak fotoğrafında bir otel şeyi var ya, otel görüntüsü. O otelin aynısını yapmaya çalışacağım vallahi ben de. Yapabildiğim kadar. O görüntüdeki otelin aynısı olsun yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada Roblox'a yasak geldiği için Roblox birazcık gelmeyecek. Roblox açacak. Ya şu kafamdaki, şu arkada ışık açık da. Bu arada sarı ışık ya. Kalitem çok kötü. Sarı ışık kaliteyi çok kötü yapıyor. Beyaz ışık en iyisi valla. İki dost, iki deli kurşun gibiyiz hala. Telif hakkı yiyeceğiz. Dur, gözlüğüm düşüyor ya. Yemin ederim sinir oluyorum. Gözlüğümün düşmesine sinir oluyorum. Burnum da küçük ya. Tabi kamerada o kadar küçük gibi görünmüyordur. Benim burnum çok küçük. Çok da değil de. Benim burnum küçük. Yani ondan dolayı gözlük çok fazla düşüyor. Yani benim... Oğlum ne kadar çok ya dedim lan. İşte benim yapacağım bir şey yok. Aha, köylü camiye mi girecek? Vay eşek vay. Caminin kapısına geldi, girmedi lan.
Ne mümkün güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Pıfıdık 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 pıfıdık. Şunu yapmayı çok seviyorum. Göktürk Efe Güler abi görmesin. Çaldık sanar. Ondan görüp böyle bir şeyler yapmaya çalıştıydım zaten de. Sesi böyle falan. Kayıt coştu lan. Oğlum harbi kayıt coştu. üç dakika olmuştur en az. Yani <laughs> üç dakika çok değildir de. Yani YouTube ben çok uzun diye yüklemiyor videolarımı. Öyle olunca ben de sinir oluyorum. YouTube ee, telif hakkı yemeyiz inşallah. <laughs> Bir videomuz telif hakkı yemişti. Oğlum bu eşit değil mi lan? Ben şu kapıyla şuraları bir yapayım geleyim. Eh. Sonunda bitti. Bitti, sonunda bitti. Yemin ederim bitti. Kulaklığım düştü. Olamaz. Ya bu yüzden kulaklığın kulaklığın şöyle şey oluyor ya. Öyle olması, of ne güzel esti. Cam açık da bu arada. Lan ben böyle konuşuyorum mal gibi de. Millet inşallah dışarıdan duymaz. Neyse biz bu otele e, bir sonraki video devam edelim. Çünkü çok uzun oldu. Kayıt coştu. Bakın bu arada ekranı nasıl çekiyorum. Durun. Şu, şurayı kapatalım. Burayı kapattık. Bu altındakini kapattık. Ee, bu, bu, bu kameradan çekiyorum bak. Lala gel abi. Abilere selam. Çatışmaya devam. Oğlum ben niye kapatmıyorum? Kayıt coştu diyorum. Tövbe tövbe.